Evet arkadaşlar, Fransa'da kuş puanlıyor. Mustafa canlı yayındayız.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, maalesef böyle çekebiliyoruz. Başka bir çekme şansımız yok. Ama Halil sen net görüyorsun değil mi kardeş? Halil net görüyor arkadaşlar. Ekran büyük burada bak. Kuş istediğiniz gibi görünüyor. Zaten o da çok düzgün, güvenli bir arkadaşlar.
Çubuk zaten çubuk dikmiş adam oraya.
Oraya çubuğunu dikmiş, ölçüsü var, çatısı var, her şeyin ölçüsü var.
İki sefer yaptı bak, ikisini de yukarıdan aldı. E biz de gördük, o da söyledi yani.
İkisini yukarıdan aldı.
Birisi altmış metre falan gitti, birisi kırk metre gitti ama o da söyledi yani.
Kuş çok metrajlı bir kuş. Derece yapabilecek bir kuş. Metrajlı bir kuş arkadaşlar. Güzel bir kuş. Uçuruyor arkadaş, güzel. Fransa'da uçuyor kuş arkadaşlar. Fransa'da. Gelirken haber versin, biz de hemen ekrana götürek.
Neyi?
Gelirken haber veriyor zaten. Hemen götürür çeker.
Neyi çekeceğim?
Kuşu kuşu bununla yakalayın.
Ha. Geldi mi? Giriyor zaten.
Kuş geliyor zaten abi şu anda.
Mustafa kaçta kararıyor orada?
on bir. Senin saate göre on ikide.
Ya on bir kadar gündüz.
Türkiye saatiyle on ikide abi.
Yani
Yanağa giren kuş kırk beş dakikayı doldurmadı arkadaşlar. kırk beş dakikayı doldurmadı. Yanağa girmedi zaten. kırk beş doldurmadı hayvan. Kanadı arızalanmış.
kırk bir dakikada indi.
Heh.
kırk bir dakikada indi.
kırk bir dakika uçtu. Sıcak, bunaltıcı bir hava. Uçamadı kuş ya. Zaten sağ tarafı yalpalıyordu. Şu anda Fransa'da kuş uçuyor arkadaşlar. İki seferi var. İkisi de beş metreye yakından aldı. Metrajlı bir kuş ama yüksek aldı. Direğe dikmiş zaten. Burada direk var. Gözüküyor. Her şey yapıyor arkadaş bize.
Bak direkt yedi seksen neredeyse sekiz metre. Burada ne kadar küçük gözüküyor gördün mü?
Küçük görünüyor, altına gittim. Büyük görünüyor da.
Ya uzaktan çektim işte, biz bunda çok yanılıyoruz maalesef. Hani kupalarda, canlı yayınlarda biz de öyle yani.
Sağ ol Sefer, sağ ol koç.
Ben yirmi metre yazdığım oyuna canlı yayında bakıyorum on metreyi doldurmamış gibi gözüküyor.
Evet. Ya güvenç olmayınca olmuyor abi.
Yani evet.
Güvenilecek ya.
Aynen öyle ya.
Güven olmadıktan sonra gerek yok ki. Dedikoduya da gerek yok, şeye de gerek yok yani.
Ne yaptı Mustafa?
Adam kuş oynar.
O kuşu uçuran kendine geldi mi?
Altında hakem, hakemler var zaten. Hakemler gereken Neyse onu yapıyor.
Mustafa kuşu uçuran kendine geldi mi?
Kuşu uçuran mı? Vallahi abi işte diyorum ya.
Hastalandı herif lan.
Puanı, pu puanı, puanı azımsadı.
<laughs> Öyle bir komaya girdi ya. Sabahlar uyumamış ya.
Allah'ım. üç yüz kırk puan alan.
Vallahi üç, üç gün üç gün uyumadım adam ya.
Sabahlar uyumamış ya.
Üç gün arıyor benim kuş ne oldu ya abi ne oldu var işte uçunca göreceğiz bakacağız.
üç yüz yirmi puan kırk lira gidiyordu lan. Bana bir şey olur Mustafa, beni hastaneye götürüyor. Bana bir şeyler oluyor oğlum diyor.
Vallahi bu ambulansı neyi arayın dedi korktuk biz iyice.
<laughs>
Bir ara gitti. Dedim abi bir git de bir bak.
Harbi ciddi ciddi hastalandı dedim.
Düştü mü ne yaptı?
Ya yine başımıza bela oldu. Kupaya uçurdu da Fransa'daki adamı öldürdüler diye. De onunla uğraşırdık vallahi. Başındakilerle uğraşamıyor.
Gelir tutuklarlardı seni mümessil sensin diye.
Vallahi gelir beni buradan götürürler.
Bizim halkımızın he, gavur hakları.
Gavur hakları düzenlidir. Sen bu adamı niye kupaya yazdın?
İnsan hakları.
Gelirsen burada tutuklarlar koca başkan.
Öldürdün bu adamı. Ulan konsolostan gelir alırlardı benim. De şansım var. Ne kadar uçuyor Mustafa kuş?
Abi bir buçuk saat falan uçar uçmaz belki de. Belki elli dakika. İşte bir saat. Dün e, iki saat geçti. Ama yirmi altı yirmi yedi tane net yazdırdı yani.
Dün pik seviyesindeymiş demek ki.
He?
Dün pik seviyesindeymiş.
Bunu uçuramadık. Kimse yok abi. Ne yapayım?
He?
Dün de işimiz olunca. Şimdi abi kırk beş dakika içinde sefere girmesi lazım değil mi?
Mahkeme kararını çıkarttırdık, vasi kararını. Tabi.
Ama yazdırması lazım.
Tabi tabi yaz.
Ne diyor?
Geçen, geçen bir
beş dakika içinde yazdırması lazım.
Onu yazdırmazsa elveda
oldu da dedim valla kırk beş
He.
yap.
dakikanın içinde yazdırmazsan diskalifiye.
Tabi.
Yani geldi tamamlamadı ama şey yok değil mi?
Kaç dakika oldu?
Tabi mutlaka ya geçerli sefer olacak.
Kaç dakika oldu?
on dört dakika oldu.
Ay çok oldu. Gider.
Yok gelir abi. yirmi dakika sonra başlıyor çalışmaya.
Karar yazdırdık, bu sefer ismi yanlış yazmışlar orada katip kadın.
Niye karar mı?
Şu vasi kararı çıkarttık ya kaynanaya.
Ha. Ne oluyor? Değiştiremiyoruz mu?
Ha, geldik ta akşam beş buçukta okuduk, yanlışlığı fark ettik. Her şey doğru, o metinde ismi başka kadın ismi yazmış. Kopyala yapıştır yapmış herhalde başka bir şeyden, onu yanlış yazmış. Kaynana adını yazınca başka isim yazmış.
Allah. Allah belanı. İyi ki gördünüz, onu görmeden başvuru da yapabilirdiniz.
Ya vallahi. Orada bir arkadaşlar sen git abi başvuru yap diyor. O şey olur diyor. Düzeltirler onu diyor. Bir daha gelirsin diyor.
Hepsini düzelt öyle götür.
Tabii canım, niye iki daha bir daha?
Biraz hedefin önüne sürebilir miyiz abi? Kapının önüne iyice
Sür sür.
Sür, sür kardeş sür.
Emir hafiften yem atsana canım. Ovanın içinde az at tamam mı? Kalktı vallahi şey yapmasın. Çıktırılmaz da.
Da verdirme.
Böyle yarışmacılar Türkiye'ye de lazım.
Dur bir gelsin bakalım, gitsin ondan sonra.
Ne yapacağız?
Hı?
Böyle yarışmacılar Türkiye'de de lazım.
Gelecek abi.
Çok.
Avrupa'daki adam düzgün olur.
Ama işte görüyorsun işte kardeş.
Ya bizim arkadaşlar da düzgün de duramıyor pırıltı vermeden ya.
Yok ha, bizim burada yalan dolan hepsi var.
Adam taş atıyor bilmem. La bir dur işte de rahat. At uç geç otur şuraya.
Ya heyecan kötü ya.
Evet.
Heyecanlanmak kötü. Pire.
Çırp, çırptırmadan şey yap, tamam mı Mehmet?
Serçe yavrusu Şahin gözüküyor.
Bir tripod daha lazımmış şimdi sana.
Evet, bir de buna bakacağım.
Keşke getireydim evden.
Ne oldu? Canlı yayında mıyız Aydın abimde?
Evet, canlı yayındayız. Şu anda YouTube'dan seyrediyor herkes.
Kaç kişi izliyor?
Ha, sen onun izlerine bakma. İzlemeyenler de var.
Enikler ne yaptı? Büyüdü mü Aydın abi?
Bayağı.
Ne?
Enik vardı beş altı tane, büyüdü mü?
Enikler burada sokakta ya. Sokak köpeği onlar ya.
Satacağız.
Kimsesiz onlar, kimsesiz.
<laughs> Sahiplendireceğiz. <laughs>
Dem dernekte vardı ya, dernekte.
Ha.
He, çalın da onlar kardeş.
Onları çaldırdık ya, hiç sorma ya. Onlar çok,
Allah Allah.
Mustafa'nın geldiğinde enikti onlar, ufaktı.
onlar çok güzel oluyor ya. Çok güzel oluyor onlar ha. Şimdi abi, senin gelin ufak onlar.
Mustafa geldiydi o araya ufaklardı işte.
Onları çaldırdık, hiç sorma.
Aydın abi biz bir de şey, Facebook'u denedik de Facebook'tan daha net, aynı canlı izliyormuş gibi böyle daha net görünüyor ama bilmiyorum.
Nereden?
Facebook'tan hani seni etiketleyip de oradan bağlanıyor ya.
Ha. Ha.
Ha, o zaman şey yapıyor. Ee, ee, nasıl diyeyim? O zaman daha net görünüyor abi.
Bir daha öyle yapalım abi.
Bir deneyelim istersen şeyde başka bir kanalda.
Bir daha bir daha uçurdu onu deneyelim, bir de öyle yapalım bakalım.
Hani daha bir aynı televizyondan izliyormuş gibi. Hani sen H D, H D gibi aynı.
Anladım, anladım. Anladım. Geçen biri daha söyledi bana böyle yapın diye. Onu indirin dedi, ondan bağlanın dedi.
Daha bir net görünüyor abi.
Senin adam uçurmuyor mu Fransa'daki?
Ölmüş o ya. Deli diyor herkes ya.
<laughs>
İyice delirmiş. Her yerden kovulmuş.
Ay Allah Aydın abi.
Anladı.
Dernekten mernekten kovmuşlar manyak.
Oradakiler ne eklendi?
Aha.
Geldi abi kuş. Geçti. Kuş o değil mi giden?
Evet evet geliyor zaten.
Ha, girecek herhalde evet.
Şeye girmesi lazım. Oyuna girmesi lazım şimdi. Bir, bir yirmi dakika sonra çalışıyor zaten abi kuş ya. Daha on sekiz. Ha, bir üç dört dakika belki.
O iki tane oynadı. Oynamasaydı o, o, oynadım zannediyor şimdi.
Ha, yirmi dakikada olmak üzere yani.
Evet.
Abi. Yine açıldı. yirmi dakikayı doldursa bari.
Bağlandı mı yere?
Gene bağlı.
Bizimkiler açacak. Şurası fabrika.
Oo.
Oradan izliyor
Yanıyor, yanıyor.
Isınır abi.
yabancılar.
Ne biçim ısınmış ya.
Aslında sana iyi bir bilgisayar olacak başkan.
Nereden izliyorlar?
Şu fabrikadan izlerler abi.
Öyle mi?
Bak gizli izleyenler var.
Aha.
<laughs>
He, kuşçu mu onlar yoksa meraklı mı?
Yok yok merak.
He.
Bir otuz kırk kişi olur birazdan.
Kalabalık izliyorlar diyor. Bence o yukarı köşeyi.
Geldi abi. Yukarıdan ama.
Heh, geldi mi?
Ne yukarıdan abi? Yukarıdan abi.
Yukarıdan abi.
Bu diskalifiye ettirir onu.
İyi çabuk bıraktı bu sefer. Yok çabuk bıraktı.
Evet.
Bu sefer çabuk bıraktı ama.
Evet. Bir beş metreden falan aldı abi.
İyi ki yüklenmedi. Yüklenseydi sıkıntıya girerdi.
Evet.
Çabuk bıraktı. Girecek ama. Sıkıştı iyice.
Yine girecek abi. O girmesi lazım normalde.
Geldi geldi de kaçtı.
Değneğe koyduk acaba ondan mı çekiniyor ki?
Değneği ilk defa mı koydun?
Değneği ilk defa koydum abi.
Konur mu Mustafa?
Ya.
Kupa günü değnek konur mu ya?
Yok ondan değil abi şeyden. Hmm.
O değneği al, ondan çekinir o.
Koyuyordum daha önceden de bir on gün falan koymadım.
Ha biliyor yani değneği.
Alışkın ama değneğe. Değneğe alışkın yani.
Ha işte. Telefonu biraz daha yukarı kaldırabilir misin Mustafa?
Telefon böyle geldi abi.
Tamam. Ha şimdi iyi bak. Şimdi tamam.
Kuş geldi.
Girdi.
Ha bu sefer girdi ama.
Girdi girdi. Bir, iki, üç, dört. Dört takladan sonra yatırdı zaten.
Abi altı takla vurdu da e, otuzdan sonrasını yatırdı abi.
on dokuz, elli yedi. Bak abi de altı.
Arkadaş ışık yok değil mi burada?
Var var duruyor.
Yok, ışık görmüyoruz bak. Ha iyi oldu kardeş.
Geldi abi. Kuş geldi. Normalde yok.
Girmedi.
Eski. Ha, şimdi geliyor normal. Geldi abi. Evet. Yok. Allah Allah.
Uçmayacak. Uçmayacak ya.
Sıcak mı hava?
Geldi. Geldi.
Girdi bir metreye, bir metreye girdi.
Geldi. Hı. Evet abi. Ay, halen gidiyor. Ay maşallah. Abi bir kırk metre falan altı taklayla bir metreden geldi.
İki metrede girdi kuş ha.
Göründü mü Halil abi?
Göründü göründü.
Göründü göründü, net gördük.
Ses solu da iyi.
Ya inecek mi? Ne yapacak? Niye mi geliyor? Özür dilemeye mi geliyor?
İnecek inecek.
Bize de inecek gibi geldi ya sanki hareketi ama.
Dün çok çalıştı. Dün çok çalıştı abi. Dün var ya üf, ezildi ya.
Onun ezginliği vardır ya.
Dünün ezginliği var da olsun, önemli değil. Canımız sağ olsun.
Ahmet Bey yandınız, karpuz yiyin Ahmet Bey.
Bir, bir şey olacak diye uçurmuyoruz abi ya.
Yok, sizin için yapıyorum.
Vallahi bak birinci olalım diye uçurmuyoruz. Sırf bu muhabbeti, bu heyecanı yaşamak için.
<laughs>
Haftada bir tane hazırlıyoruz.
Biz altı aydır uçuruyoruz, bir tanesi teke düşmedi. Nasıl olacak Mustafa?
Getireyim abi, ayıp ettim. Sıkıntı yok. Çok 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 çabuk başlıyor ama.
<laughs> Daha taklatacaklar altı aydır. <laughs>
on beş günde bitiriyor işi.
Vay be.
Hızlı abi bize hani belki Türkiye şartlarında beğenilmez ama hani çabuk başlayan kuş e zaten atmaca çok olduğu için bize de çabuk başlayan kuş bizim için daha enteresan yapıyor yani.
Aynen öyle.
Ya zaman, zaman çok kısıtlı abi.
Dur orada dur.
Yani yazın, yazın var da hani iyi kötü uçurabiliyoruz. Sabahları iyi kötü uçurabiliyoruz.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederiz Ahmet. Ay.
Geliyor Halil abi. Normalde girmesi lazım.
Bıçaklayacak adamı la.
Evet geldi. Bir metreye abi yine.
Girdi abi. Yatırıyor ya.
Abi yirmi metreden sonrasını yatırdı abi. üç takla vurdu ama yirmiden sonrasını bayağı bir yatırdı. Geliyor herhalde. Geçen sene mi?
Neyse. Reklamları geç. Reklamları geç kardeş.
Yok yok.
Reklamları geç.
Vallahi abi şu anda gidiyor da dört metreden beş metreden alıyor. Yoksa çok uzun gidiyor. Bol takakta ikisi de başladı. yirmi tane falan net yapıyor. Gerisi de hani inme, inme seferleri de geçersiz yani.
Güle güle besle kardeş maşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın. Dönüyoruz bakalım inşallah. Nasip kısmet olursa.
İyi köpekmiş ya köpeğin sesi. Ahmet bu köpek kimin lan?
Köpek çok iyi ya. Pezevenk nereden getirdiyse.
Vallahi çok. Kimin o?
Erkan'ın var Erkan'ın.
Davar köpeği mi?
Ya, yavruydu. Küçükken getirdiler. Büyüdü şimdi. Çok güzel olur. Çok güzel bir kan.
Dişi mi? Ramazan davulu gibi sesi var köpeğin vallahi.
Kaç dakika olmuş emirim?
yirmi altı mı?
Şeyden çıktın canım, diskalifiye sorunu yok artık.
Yok ya, yirmi altı dakika oldu da.
Oynadı kuş diyorum, onu diyorum. Kuş oynadığım süreden korkuyor.
He, he yok.
Oynama süreden.
kırk beşte inerse diye o şey yapıyor şimdi.
Ha.
Normalde inmez ama dün bugün bayağı ezildi ya hayvan. Biraz daha.
kırk beşte inerse ambulans çağırın yine dursun kapıda.
Nasıl abi?
kırk beşte inerim nerede diyorum, ambulans kapıda dursun çağırın hazır.
<laughs> Hiç sıkıntı yok abi ya. Ben vallahi alıştım ben artık e, Aydın abi.
Ne yaptı arkadaş, kuşçuluğu bıraktı herhalde.
Vallahi ilk seferde kafada zor oluyordu.
Kuş girecek.
Yok yok inmez Halil abi.
Yok girecek dedim kardeş, inecek demedim.
He. Yok ya şey bilmiyorum ki bu kuş abi ya iyi diyor iyi diye atıyoruz yani maç gitmesin diye.
O geldi de ben hani gire, girecek dedim, inecek demedim.
He ben pardon özür dilerim yanlış anladım.
Önemli değil ya. Bir daha olmaz. <laughs>
Tamam ya olmaz abi.
Uçma Ahmet.
<laughs> Evet normalde girer abi. Bir iki üç tane çalışıyor gidiyor geliyor geliyor haftasını iki üç tane böyle.
Maşallah.
Bakalım inşallah. Hava da çok baskın ama abi.
Burada da öyle çok kötü. Bura çok kötü. Yine sen ora biraz belki şeydir de.
Nem çok böyle durduğumuz yerde şey yap yani.
Orada hava nasıl burada aynısı oluyor lan.
Eee
Öyle mi?
Vallahi.
vücudumuz cımcık. Tişörtle böyle cımcık oldu.
Nem nem burası, burası da nem şu anda. Burası da nem. İyi nem var he.
Evet. Arka.
Geldi mi yine?
Bayağı bir nemli bilmiyorum inşallah. Bakalım.
Gel Ahmet şunu tut da ben daha koyayım. Otur.
Kaç tane oldu Emir?
Telefon yanıyor.
Telefon yanıyor lan.
Vallahi telefon yanıyor.
yirmi yedi dakika değil. Kaç tane oldu?
Allah ya.
He.
Ahmet şu tarafı mı?
Üç mü?
Yok.